Arkadaşlar şurada videoya çıkanlar diye bir tablomuz var. Burada sizin attığınız yorumları gösteriyoruz. Siz de bu tabloya çıkmak istiyorsanız kanala abone olun ve videonun altına yorum atın. Teşekkürler. Bay bay.
Abi bir foto gözünü seveyim, bir foto çekinelim abi.
Abi abi gözünü seveyim.
Abi bir tane foto.
Olur ya.
Abi abi abi. Abi abi lütfen foto abi lütfen. Seni dünyalar kadar seviyorum, lütfen foto çekelim.
Sanırım atlattım. Yeğenim sanırım bu o. Evet bu o.
Abi yapmayın lütfen, yapmayın.
Abi bir foto lütfen, bir foto lütfen, foto foto hadi abi.
Sağ ol abi fotoğraf için.
Oğlum çok güzeldi lan.
5 minutes later.
Dur dostum, sakın geçme. Şu anda videoyu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalımıza da abone değilsen abone olmayı da unutma. Bak şu anda abone değilsin dostum. Abone ol ve videoyu da sonuna kadar izlersen trende çıkmış oluruz. Bunu da unutma. Şimdi videoya geçelim. Bay bay.
Lan!
Abi lütfen gözünü seveyim, bir fotoğraf çekinelim.
Ulan oğlum manyak mısın? Bir yürü git.
Millet toplanın, bu ünlü çocuk. Koş lan koş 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 lan koş koş koş.
5 minutes later.
Keşke ünlü olmasaydım be.
En büyük sensin, en büyük sensin, en büyük sensin, en büyük sensin. Bir fotoğraf çekinelim mi abi? Abi seni çok seviyorum abi.
Oh be, sonunda yoklar.
Abi seni seviyorum abi.
Yardım et. Aa, yardım et lütfen. Kanka lütfen yardım et lütfen.
Olamaz. Aa!
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu da ne lan böyle? Sen iş yerinde resim mi çiziyorsun?
Müdürüm, ben yapacak bir şey olmadığı için vakit geçsin diye sizin resminizi çizdim.
Kes sesini! Sen haddini çok aştın. Buraya bir daha gelmeyeceksin artık. Kovuldun.
Ne? Ama müdürüm.
Aması maması yok. Kovuldun artık. Şimdi çık git şuradan.
Ulan geri geleceğim ulan. Seni sürüm sürüm süründüreceğim.
Ne hadle benimle böyle konuşursun lan?
Oğlum çok güzeldi lan. Aynen ya, efsaneydi. Bence bir daha izleyelim. Beyler mevzu var, toplanın. Ne oldu kanka, hayırdır? Yolda detaylı anlatırım.
Ne oluyor lan?
Selamun aleyküm.
Lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Örümcek kafalının selamını getirdik. Ne yapalım şimdi bunu kanka? Benim bir fikrim var. Düzgün çek lan.
Tamam müdürüm.
Tertemiz aklı bir dağ gibi aynı bu verse'üme farklı bir katilin en kötü resim bir adını oynatırım. Fakat kendime sözüm var daha değil yeni baştan sarsam daha silip at kenara bak hepsini gereksiz her şeye askere çalışmaz oldu bu testere. Karalamaz oldu mu deftere? Baştan başlama anlayamazsın, zor gelir pes ters yapamazsın. Vur kaslan ya da vur paslan, dur kasma yapma olmazsa. Az kaldı gitmeme asker, nerede kaldı benim tezkere? Dönemedim o kötü günlere, sus artık söyleme ezbere. Silebilir arabanı gelemedim memlekete bitti bilir şamarı inceledi iskeleti nerede bir sevse de olmuyor usta. Nerede kaldı ama benim elim çıktı muşta. Meselelerim değil ama sonucunu bulma. Ama senden gizlice bakıyorum ben ufka. Zoruna gidiyorsa bilemezsin korkmayı götürecek görüyorsun çeksene yorganı.
Yetişmem asla, hadi gel beni kurtar. Uzansam oraya yetişemem asla. Ver elini bana, çıkalım yukarıya. Topla durma durma, dikkat dikkat et.
Yetişmem asla, hadi gel beni kurtar. Uzansam oraya yetişemem asla. Ver elini bana, çıkalım yukarıya ey. Toplu durma durma ey, dikkat dikkat et. Yetişmem asla, hadi gel beni kurtar. Uzansam oraya yetişemem asla. Ver elini bana, çıkalım yukarıya ey. Toplu durma durma ey, dikkat dikkat et. Taka bakıp gelemedi bizim kötü Freddy. Çok güzel de oysa onun korku filmi. Yazsın aramasını verecekti yerimi. Her gün dinlerdim onun müzik ritmini. Biraz daha zorlası kesecekti nefsimi. Gideceğim gün verecektim elimi. O koltukta oturunca bozamadı keyfimi. Giremedim içeri, çözemedi zihnimi. Koş koş, kapı kapamadı koş. Zombi gibi gelemezsin ölümüne sen koş. Ararım ararım meşgule attı mı bozdu telefonu ve üstüne kaldı mı? Hareket etmemi koru saygını. Deli kesin benim elim geçin dengim olmazsa seni silebilirim. Yazılım kodları kırılım potları lanet hayatı provası.
Yetişmem asla, hadi gel beni kurtar. Uzansam oraya yetişemem asla. Ver elini bana, çıkalım yukarıya. Topla durma durma, dikkat dikkat.